Videosunu çekeceğim. Çarpacak lan.
La yavaş gel oğlum.
Şimdi katırlar devreye giriyor.
Bak bir tane maritak çıkıyor. Önden gidip tutacak herhalde. Oh! S S C'ye vurdu. S S C'ye vurdu.
Oh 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 oh.
S S C'ler gidiyor.
Gidiyor lan. Vay
Lan hop!
Lan.
Lan seni kaptan yapanın bu limana.
Oh.
Hop!
Eyvah eyvah eyvah.
Allah! S S C düştü. Eyvah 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 eyvah. Lan R T G'cilere bir şey olmasın bari.
Anons et lan.
Anons et, anons et.
Anons et. Kerem.
Oğlum tuttu. İnşallah operatör yoktur içinde ya.
Anasını satayım.
Ben vuracak demedim. Ben vuracak demedim mi?
Anons ettin mi?
Dedim.
Abi orada şey vardı, gemiyi bağlayacak adamlar vardı, onlar gözükmüyor.
Eyvah eyvah eyvah.
Bak diğer S S C de oynuyor.
Videosunu çekeceğim onu. Çarpacak lan.
La yavaş gel oğlum.
Şimdi katırlar devreye giriyor.
Bak bir tane maritak çıkıyor. Önden gidip tutacak herhalde. Oh! S S C'ye vurdu. S S C'ye vurdu.
Oh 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 oh.
S S C'ler gidiyor.
Gidiyor lan. Vay
Lan hop!
Lan.
Lan seni kaptan yapanın bu limana.
Oh.
Hop!
Eyvah eyvah eyvah.
Allah! S S C düştü. Eyvah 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 eyvah. Lan R T G'cilere bir şey olmasın bari.
Anons et lan.
Anons et, anons et.
Anons et. Kerem.
Oğlum tuttu. İnşallah operatör yoktur içinde ya.
Anasını satayım.
Ben vuracak demedim mi? Demedim mi?
Anons ettin mi?
Dedim.
İnşallah kimse...
Abi orada şey vardı, gemiyi bağlayacak adamlar vardı, onlar gözükmüyor.
Eyvah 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 eyvah.
Bak diğer S S C de oynuyor.